Hepinize merhaba. Bu videoda size dünyada çok yaygın görülen ve tedavisi sınırlı olan fibromiyaljiyi tekrar anlatmak istiyorum. Fibromyaljinin daha çok tedavisiyle ilgili bilgiler vereceğim. Fibromiyalji daha önceki videoda da bahsettiğim üzere kronik bir hastalıktır. Kaslarda, kemiklerde ağrı, hassasiyet, uykusuzluk, bilişsel bozul-, bozukluk yani hafıza ile ilgili e, sorunları kapsar. Net tanısı ve tedavisi oldukça zordur. Tanı ve tedavi için fibromiyaljiyi fizik tedavi branşları, romatoloji, nöroloji ve ağrı klinikleri fibromiyalji ile ve tedavisiyle ilgilenmektedir. Çünkü öncelikle fibromiyalji tanısının doğru olarak konulması gerekir. Fibromiyalji için yenilenen kılavuzda daha önce on sekiz ağrı noktasının on birinde olduğu ağrı olduğu zaman fibromiyalji tanısı konulurken şimdi bunlar bu ağrı noktaları bölgelere ayrılmış ve beş bölge var. Bu beş bölgeden dördünde ağrı olması fibromiyalji olarak tanımlanıyor. Birinci bölgede sol çene, sol omuz, sol üst e, kol ve sol alt kol. İkinci bölge sağ çene, sağ omuz, sağ üst kol ve sağ alt kol şeklinde. Üçüncü bölge kalçanın sol tarafı, sol üst bacak, sol alt bacak. Dördüncü bölge kalçanın sağ tarafı, sağ üst bacak, sağ alt bacak. Beşinci bölgede boyun bölgesi, göğüs, sırt ve karını kapsıyor. Bu bölgelerin dördünde ağrı olması fibromiyalji tanısını koyduruyor. Artık ağrının e, süresinden daha çok şiddeti ve nerelerde olduğu önemli tanıyı koyarken. Daha önce üç aydan fazla süren e, ağrılardan bahsediliyordu. Bu ağrıların dışında hastalarda yorgunluk, uyku bozukluğu, dinlenmemiş uyanma, depresyon, hafıza problemleri, baş ağrısı, kaygı, e, odaklanma sorunu, dikkat eksikliği, beyin sisi olarak tanımlanan e, problemler, bazen karın ağrısı, hatta irritable bağırsak sendromu ve sistit de eklenebiliyor fibromiyaljiye. Fibromiyaljinin tabii ki nedeni ve tanısı e, çok net olmamakla birlikte beyin ve sinirlerin ağrı sinyallerini yanlış yorumlaması olarak e, bildiriliyor. Nedeni de beyindeki bir kimyasal bozukluk olabileceği e, ve ağrı merkezi olan beynin bu ağrı sinyallerini yanlış yorumlaması olarak son olarak tanımlanan nedenler bunlar, mekanizmalar. Şimdi bir infeksiyon teorisi var. E, grip, pnömoni, salmonella gibi infeksiyon sonrası, hatta Epstein-Barr virüsünün de etkili olabileceğiyle ilgili teoriler var ama bunlar teori, kesinliği yok. Genler önemli. Ailesinde e, fibromiyaljisi olan e, bir kişide, işte annede varsa kızında olma olasılığı daha yüksek. Travma, tabii bu travma fiziki travma da olabilir, e, psikolojik travma da olabilir. Bu posttravmatik stres bozukluğunda da fibromiyalji gelişebiliyor. Travma önemli. Stres çok önemli. E, beynin ağrı sinyallerini aşırı olarak algılamasını sağlıyor stres. O nedenle fibromiyalji nedenlerinden bir tanesi olarak kabul ediliyor. Tam kanıtlanmamakla birlikte bir otoimmün problem olduğu da düşünülüyor fibromiyaljinin. Şimdi tedaviye gelelim. Tabii tedavi aşamasına gelindiği zaman mutlaka başta işte saydığımız romatoloji, fizik tedavi, nöroloji, ağrı, e, algoloji hekimleri tarafından önce tanının konması, tedavinin de onlar tarafından düzenlenmesi gerekiyor. Tedavide en basit kullanılabilecek ağrı kesiciler var. Ama bunun dışında göreceksiniz zaten kullanılabilecek ilaçların yeşil reçeteli veya çok özel ilaçlar olduğu için mutlaka doktor tarafından reçete edilmesi e, gereken ilaçlar bunlar. Bu ağrı kesicilerden de ibuprofen oldukça sık kullanılıyor. Hafif vakalarda tabii ki fayda veriyor. Asetaminofenler ve non-steroid antienflamatuarlar. Bunlar zaten hayatımızda biraz da yaygın kullandığımız ağrı kesiciler. Onun dışında narkotik analjezikler dediğimiz opiyotlar, bunlar morfin türevi ilaçlar olduğu için hem bağımlılık yapma problemleri var hem de mutlaka zaten gidip eczaneye alabileceğiniz ilaçlar değil. Antidepresanlar sık olarak e, kullanılıyor. E, mesela Cymbalta hastalar tarafından fibromiyalji hastalarına sık verilen e, ilaçlardan bir tanesi. E, bu antidepresanlar ve diğer antidepresanlar da sık sık kullanılıyor. Antiepileptikler, düşünün, Sara hastalığı yani epilepsi hastalığı için e, kullanılan ilaçlar da fibromiyalji için e, kullanılıyor. En sık kullanılan pregabalin e, maddesi Lyrica. Lyrica zaten fibromiyaljisi olan hastalar kullanmıştır bunu.
Bu ilaç da F D A'in ilk onayladığı fibromiyalji için, e, ilaçtır. Sinir hücrelerinin ağrı sinyalleri göndermesini engelleyen bir, e, ilaçtır. F D A onaylı ilk ilaçtır. Bu da bir antiepileptiktir ve çok yaygın olarak fibromiyalji hastalarına verilir. Bunlar medikal tedaviler. Tabii onun dışında bu tetik noktalara çeşitli analjeziklerin yapılması veya o bölgelere lokal ozon uygulamaları, bunlar da fibromiyalji tedavisinde kullanılan yöntemlerdir veya sinir blokajları algoloji hekimleri tarafından başarıyla yapılmaktadır. Her şeyde olduğu gibi fibromiyaljide de beslenmeyi değiştirmek çok önemlidir. Bütün hamur işi ve tatlıların kesilmesi, bazen süt ve süt ürünlerinin de tamamen kesilmesi gerekir. Benim önerim en azından bunları keserek bir hafta kadar ağrıların nasıl olduğuna bakmanız gerekiyor. Eğer bunları tükettikçe en azından grup grup keserek anlayabilirsiniz, ağrılarınız hafifliyorsa bu besin gruplarını diyetlerinizden çıkarın ve mümkün olduğunca Akdeniz tipi beslenin. Fizik tedavi tabii ki önemli bir tedavide yeri var. Masajlar, esneme egzersizleri, beş hidroksitriptofan, beş H T P yani serotonin, mutluluk hormonu denilen, e, reçetede rahatlıkla edilebilen bir ilaçtır. Tabii ki denenebilir. E, meditasyon, yoga gibi yöntemler, yani hep vücuttaki stresi azaltmaya yönelik tedbirlerdir bunlar. Bunun dışında egzersizler, masaj tedavisinin çok etkili olduğu bilinmekte fizik tedaviyle birlikte, e, ve beslenmeyi de değiştirerek bu yan tedavileri de alarak fibromiyalji hastaları ancak bu şekilde, e, medikal tedavi yani ilaç tedavisinin yanında kendini iyi hissedecektir. E, bu nedenle fibromiyalji hastalarının beslenmesini ilk önce düzeltip ondan sonra söylediğim branştaki hekimlere müracaat ederek gerekiyorsa, e, ilaç tedavisini alıp ve bu yardımcı tedavileri de hayatlarına sokmaları gerekiyor. Çünkü tüm dünyada, e, çözümü bulunmuş bir, e, hastalık değil ne yazık ki. Bu videoda size fibromiyaljinin tedavisinden bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.